Evet, Narin olayını aslında Türkiye'ye aktaran isim Canan Altuntaş şu an stüdyomuzda. Canan, hoş geldin yayınımıza. Ben de bugün e, çok heyecanlıyım. İlk ana haberimize hoş geldin. Arada sürçülisan ediyorsam izleyicilerimiz de kusura bakmasın lütfen. Bütün reji çok heyecanlıyız bu akşam. Şimdi e, Narin olayında yeni yeni sürekli artık bizi şaşırtan detaylar ortaya çıkıyor. Onlardan en önemlilerinden bir tanesi de şu anda tutuklu bulunan amca Salim Güran'ın yaptıkları, ettikleri ki onlardan bir tanesi de kayıp bir çocuğu teşhise gitmiş. Yani Narin'in öldüğünü bile bile yanıltmaya, hedef şaşırtmaya mı çalışmış?
Evet, onunla ilgili bugün de geniş kapsamlı bir haber hazırladık. Narin Güran'ın kaybolduğu yirmi bir Ağustos günü e, Diyarbakır'da Urfa yolunda, Şanlıurfa yolunda bir çocuk trafik kazası geçiriyor. Kız çocuğu. Narin'le aynı yaşta. Tabii köylüler de ararken Narin kayıp diye böyle bir duyum alınca köydekiler hemen e, Diyarbakır'daki o özel hastaneye gidiyorlar. Hatta öncesinde E, hastanenin arkasındaki e, yine e, enişte Şevket Kaya'nın görev yaptığı, güvenlik görevlisi olarak görev yaptığı o e, sitedeki kapıcıyı hastaneye gönderiyorlar. Ve Narin'in fotoğrafını atıyorlar. E, morgdaki çocuk Narin mi diye soruyorlar. Tabii diğer köylüler o zaman daha tam olarak fark etmemiş durumu. Sonrasında amca Salim Güran ve kapıcı, e, özür diliyorum enişte Şevket Kaya ile birlikte jandarmada hastaneye gidiyor ve amca Salim Güran'la Şevket Kaya da hastaneye giderek morgdaki çocuğu teşhis ediyorlar.
Yani öldür, yani düşünün bir katil aslında, yani katil mi bilmiyoruz, geri sarıyorum ama bir şüpheli, ama en kuvvetli şüphe herhalde değil mi amca Salim Güran?
Acaba? Hı hı.
Ama en azından Canan'a ne olduğunu bilen isim. Sanki bunu hiç bilmiyormuş gibi hedef şaşırtmak için gidiyor ve kayıp olan bir başka çocuk Narin mi diye teşhise gidiyor.
Evet, evet.
Nasıl bir soğukkanlılık Canan?
Evet.
Canan, ben sana neyi sormak istiyorum biliyor musun? Her gün aslında gelişmeleri an be an e, konuşuyoruz ama biz uzaktayız. Bütün Türkiye bu olayı uzaktan izliyor.
Hı hı.
Sense daha Narin kayıpken Narin'in annesiyle, şu an tutuklu bulunan Narin'in annesiyle ilk röportajı yapan isimsin.
Hı hı. Hı hı.
Hatta hatta Narin'in annesinin telefonundan basına verilmek üzere Narin'in fotoğraflarını isteyen ilk gazetecisin. O aileye girdin.
Evet.
Şu an tutuklu bulunan veya konuşan, Türkiye'nin uzaktan izlediği bütün o insanlarla sen Narin'in narin cesedi bulununcaya kadar konuştun.
Hı hı.
Ne gözlemledin? Yani onları belki çok konuştuk ama belki filmi başa sarıp onu konuşmamız lazım. Nasıl bu kadar soğukkanlı olabilirler? Mesela anne, annenin o senin çektiğin hani Narin'in oyuncağına sarılarak böyle hüngür hüngür ağladığı e, görüntüler meğer bir böyle yalan mıymış?
Yani şöyle, başından beri etik gazetecilik yaptığımız için kimseyi sorgulamak ya da yargılamak bizim işimiz değil ama eğer Yüksel Güran hayatının öbür döneminde de olaylara bu şekilde tepki veriyorsa, ağlayamıyorsa, şoktaysa, bu şekildeyse, geçmişte yaşadığı acılarda da aynı şekildeyse normal bir tavırdı. Ama değilse eğer hiç de normal bir tavır değildi. Çünkü sürekli hem çelişkili ifadeler veriyordu hem de gözyaşı hiçbir zaman görmedim. Ee, benim kanım şu, hiç görmedim.
Gözyaşı hiç görmedim dedi. Nasıl yani anne bütün o hani hüngür hüngür ağlıyor gibi en azından isyan ettiği görüntülerde hiç ağlamıyor muydu?
Hayır, ağlamıyor. Hiç gözyaşı yok.
Narin'in annesinin hiç gözyaşı döktüğünü görmedim diyor Canan.
Görmedim. Ee, şöyle e, bana göre artık hani o gördükleri ya da korumak istediği ya da suçu neyse e, anneliğinin önüne geçmiş Yüksel Güran'ın.
Kan dondurucu.
Anneliğinin, annelik duygusunun önüne geçmiş. Bu yüzden o, o suç ya da koruma neyse e, bu şekilde aslında çelişkili ifadeler vererek oyalama taktiği yaptılar. Her seferinde farklı farklı çelişkili ifadeler verdi. E, ve tabii ki şu an tutuklu, on iki tutuklu var toplamda. Bunlardan e, çoğunluğu on bir kişi, e, on kişi yine e, Narin'in yakınları. Annesi, ağabeyi, amcası, halası, çok yakınları. Gerçekten korkunç bir tavırdı. Köy halkının da zaman zaman e, saklama, konuşmama, e, aslında bu noktaya gelmesindeki en büyük neden e, ve benim insan olarak kabul edemediğim ve kimsenin kabul etmeyeceği bir durum. E, hani canice evet bir e, cinayet işlendi ama sonrasında o kızın orada gömülü kalmasını duyan, gören ve bunu saklayan herkes katil.
Bunu saklayan herkes katil diyor. Canan, bir başka programda daha uzun konuşuruz ama şimdilik çok teşekkür ederim verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.